İyi Parti biliyorsunuz kurulduğu günden bu yana Tarla Kongresi süreciyle Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisindeki birçok delegeyi yanına alarak Meral Akşener'in önderliğinde kurulmuş, hiçbir fikre bağlanmamış, sadece ve sadece Milliyetçi Hareket Partisi içerisindeki siyasal yörüngeyi beğenmeyerek AK Parti ile bir araya geldiğini düşünerek, AK Parti ile yan yana siyaset yaptığını izleyerek bu düş, duruş ve düşünceye karşı biraz da sol sostan, biraz da sağ sostan diyerek ortaya bir e, çorba çıkarmaya çalışan bir siyasi oluşum olarak siyasi hayatımıza çıktı. Gelinen noktada birçok siyasi figürü yanında götüren, yanında bulunduran, on beş transfer vekiliyle seçime girme şansını elde eden, akabinde masaya oturuş kalkışlarıyla ülke gündemine her daim gelen İyi Parti, geldiği son noktada hür ve müstakil olarak seçime girmek kaydıyla bir e, duruş sergilemeye çalıştı. Ancak mevcut sistemin yüzde elli artı bir üzerine kurulu başarı odağı, yani sadece kazanan olma psikolojisi, üstelik bu seçiminde öncelikli olarak yerel seçim ve kazanma psikolojisiyle yapılmış olması, İyi Parti'nin hür ve müstakil olarak girdiği bu durumu bir uçuruma çevirdi. Yani ne demek istiyoruz? Eğer bu seçim bir genel seçim olsaydı İyi Parti'ye gönül verenler, İyi Partili olanlar veya Meral Akşener'in işte İyi Parti'nin adaylarının anlattıklarını desteklemek isteyenler kendi özgül ağırlıklarını gösterebilecek ve seçimde ortaya bir sonuç koyabileceklerdi. Ama gör-, görünen o ki İyi Parti'nin ortaya ideolojik olarak herhangi bir öge koyamaması, kendisini seçim sistemi içerisinde sağda solda ülkücü, milliyetçi veya e, Atatürkçü gibi bir e, başlık altında toplayamaması ve yine sadece ve sadece transfer milletvekilleriyle, toplama insanlarla, parayı bastırıp milletvekili olan birçok şahısla beraber yol yürümesi, bugün gelinen noktada İyi Parti'nin mevcut milletvekilliği borsasında en önde gelen partilerden biri olduğu gerçeğini ortaya koyuyor. <clears throat> Dört tane adaydan bahsettik. Bunun zaten bir kişi, yani Günay e, Kodoz'u bir kenara bırakıyorum siyasi olarak. E, Mehmet Tolga Akalın daha önce Keşan'da Ülkü Ocakları Başkanlığı yapmış, Edirne'de il, iki defa il başkanlığı yapmış. Milliyetçi Hareket Partisi tandanslı gelen, hatta kendisinin de bıyıkları bana da benzediği için daha samimi buldum. Ee, diğer adaylara bakıyorum.
Bıyık mühim diyorsun yani Mehmet kardeşim, bıyık mühim yani.
Musavat Dervişoğlu. Tabii bıyık çok önemli hocam. Yani Musavat Dervişoğlu Milliyetçi Hareket Partisi tandanslı bir siyasetçi. Koray Aydın da aynı şekilde eski bakan, Milliyetçi Hareket Partisi'nde on dokuz yirmi pardon on dokuz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi ve yirmi sekizinci dönemde milletvekili yapmış. Bunun çoğunluğu da Milliyetçi Hareket Partisi'nden olmuş bir siyasetçi. Yani kısacası baktığımız zaman İyi Parti ülkücülerden oy alamayan ama ülkücüler tarafından yönetilmeye çalışılan bir siyasi oluşum. Yani ülkücü olduğunu iddia eden bu siyasetçiler ülkücü kaynaklardan geldiğini ve e, gittiği yerin yenisi olamadığını aktaran, her fırsatta da ülkücü olmakla övünen bu kişiler İyi Parti'deki bir tabanı ve oluşumu yönetmenin peşindeler. Artık kaç sene olmuş? yedi seneyi devirmişsiniz. Bir siyasi partisiniz. Az önce Ahmet arkadaşımın anlattığı o kabak hikayesi, Çınar ve kabak hikayesindeki kabaksınız.
Evet.
Çıkmışsınız, kabak boyuna, kabakken çınar boyuna ulaşmışsınız, meclise girmişsiniz. Milliyetçi Hareket Partisi kadar, e, o bırakıp gittiğiniz parti kadar vekillik almışsınız. Şükretmek yerine bugün gelip siz bu partiye ihanet etmeye devam eden insanlarla bir siyasi kariyer kurma peşindesiniz. Yani baktığımız zaman Musavat Dervişoğlu, Koray Aydın gibi isimler, özellikle bu iki isim yıllarca Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yapmış. Milliyetçi Hareket Partisi gibi elli beş yıllık bir çınarın gölgesinde yeşermiş, büyümüş, e, semirmiş, akabinde de İyi Parti'ye geçmiş, transfer olmuş bir e, siyasetçi topluluğu. Ve şimdi oraya gittiğinde hiçbir konuda fikir üretemeyen, hiçbir konuda çözüm üretemeyen, sadece ve sadece muhalif olmak kimliği üzerinden siyaset yapan ve sonuç olarak da bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ne yeri geldiğinde kuyruk, yeri geldiğinde de taş olmaya çalışan bir siyasi parti görüyoruz.